Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video çekiyoruz. Evet, uzun zamandır video <laughs> çekmiyorum. 3-4 video çekiyorum, yüklüyorum. Bir ay boyunca video çekmiyorum, salıyorum. Çünkü video çekemiyorum, çekecek fikir yok. Bugün Harry Potter ile ilgili bir video çekeceğiz. Harry Potter'a ne kadar hakimsin? Yani ne kadar tanıyorsun? Filmleri ne kadar tanıyorsun? Arka planımda Yasemin var.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben varım.
Orada ben de varım, ben de varım.
Ben de varım. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Şu an uzağımda ya, şey yapamıyorum.
<laughs>
Evet. Başlayalım mı? Sen soruları bir de cevapları.
Başlayalım.
Hadi o zaman başlayalım. Hadi oku. Birinci sorumuzla başlıyoruz.
Harry Potter ve Felsefe Taşı filminin yönetmeni kimdir? Rob Reiner, Steven Spielberg. <laughs> Gerçekten bazılarını okuyamıyorum.
Steven Spielberg,
Richard Attenborough bilmem ne ve Chris Columbus.
Richard Columbus mu?
<laughs>
Şıklara bakabilir miyim?
Bak
Chris Columbus, Richard ile Chris arasında kararsız kaldım. Chris diyorum.
ben Dın, doğru.
Hayır, sen Richard'a tıkladın sanırım.
Bakayım. Ama ona tıklamışım yanlışlıkla.
<laughs> Hadi ikinci soruya geçelim. Haydi ikinci soru, çok merak <laughs> ediyorum.
İlk filmin açılış cümlesi nedir? Burada olacağınızı bilmeliydim. İyi akşamlar Profesör Dumbledore. Dedikodular doğru mu Albus?
Dumbledore.
Biz son derece normaliz. Teşekkürler. Birileri kapıya bir şeyler bırakmış canım.
Bak, birileri kapıya bir şeyler bırakmış değil. Burada olacağınızı biliyordum mu? Bak iki şık.
Burada olacağınızı bilmeliydim.
Ha?
İyi akşamlar Profesör Dumbledore.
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 Dumbledore. Dedikodular doğru mu Albus?
Albus.
Albus işte.
Profesör Dumbledore dediği kısımla o iyi akşamlar dediği kısım bir mi?
Hayır.
<gasps> Üç şık arasında kaldım. Zaten kaç şık? Dört şık. En alttaki şıkı eledik. İyi akşamlar olmayabilir.
Hayır, aynısı aynısı.
Ha tamam, o zaman iki şık arasında kaldım. Abi ya birinci ya ikinci şık. Burada olacağınızı biliyordum ya da iyi akşam.
Ama bir tane söyleyeceksin.
Ay. Bir dakika düşünmem lazım. Aa, dedikoduları duydunuz mu diyor. Burada olacağınızı biliyorum demesi lazım. Bence burada olacağınızı biliyorum.
Bilmeliydim.
Ha, bilmeliydim.
Tıklıyorum.
Tıkla.
Doğru.
<gasps> Tamam, korktum.
Evet, sıra geldi 3. soruya. Harry Potter ve Sırlar Odası filminde Dobby'nin filmin sonunda sahip olduğu çorap rengi hangi renktir?
Oh my god.
Mavi, kırmızı, gri, siyah.
Kırmızı değil. Siyah hiç değil, kırmızı hiç değil. Mavi bir de griydi. Abi gri, Dobby'nin üstüyle aynı uyumlu işte. Ne kadar uyumlu. Gri.
Tıklıyoruz. Evet, doğru cevap gri.
Alkış alalım. <laughs>
Şak şak şak. <laughs> Sıra geldi dördüncü soruda herhalde.
Kaçıncı soru?
4 veya 5.
Aynen.
Sırlar Odası kitabında Harry'nin kırık gözlüklerini Bayan
Weasley, Weasley.
Weasley <laughs> sihirle düzeltiyordu. Peki filmde Diagon yolunda bulunan bunu kim yapmaktadır? A. Bay Weasley, Yıldırı Weasley işte her neyse işte o kadın
Weasley değil, Weasley. Harry Potter izlemediği çok belli.
<laughs> Gilderoy Lockhart, Rubeus Hagrid ve Hermione Granger.
Ha, Hagrid. Hagrid sihir yapamıyor. Weasley düzeltmiyordu. Aa, en iyi. Bu bir dakika, bu kaçın? Ben Hermione Granger diyorum. Hermione Granger.
Dım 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 dım. Doğru.
Kendimi bir milyoner olmak ister yarışmasını hissettim. <laughs>
Evet. Şimdi 1000 liralık soru.
5000 ben 5000 TL istiyorum. Başla.
Şimdi sıra 5 veya 6. soruda. Sırlar Odası filminde Gilderoy Lockhart kendi kocaman portresini ne yapmakla meşguldür?
Hı.
Portresinde ne yapmakla meşguldür?
Portre.
Gayda çalmakla, bir ejderha sürmekle, bir altın snitch yakalamakla, kendi portresini çizmekle.
Ben kendi portresini çizmekte diyorum.
Doğru.
Oha! <laughs> Kafadan salladım, doğru çıktı.
Gerçekten 6 veya 7. soruda.
Anladık. Ben böyle koyarım. Birinci soru, ikinci soru.
Harry Potter ve Azkaban Tutsağı filminde açılış sahnesinde Harry'nin pijamalılara yapmaya çalıştığı büyü hangisidir?
Tutsa. <gasps> Ben bunu bilmiyorum.
Expelliarmus,
Expelliarmus bence. Dur bir dakika, tıklama.
Expecto Patronum, Lactum Infere, Lumos Maxima.
Lumos bir kere ışık çıkartıyordu.
<laughs> Işık çıkartıyordu.
Işık çıkartıyordu. Expelliarmus olabilir. Var ya şu an Expelliarmus ya da ay. Senin yüzünden ben de söylemiyorum. Expecto Patronum. Patronum da yapabilir.
Şıkları daha işaretlemedim bu arada. Şıklara bakabilirsin istersen.
Tamam.
Daha işaretlemedim.
Expelliarmus, Expecto Patronum, Inferno, Lumos Maxima yapmaya çalıştık bir hangisi? Abi bir kere Azkaban tutsağında patronumları mı yapıyorlardı?
Bakın şöyle göstereyim, daha işaretlemedim.
<gasps> Ben Expecto Patronum diyorum. Bak ama kesin Expelliarmus çıkacak.
Dım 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 dım. Yanlış. Lumos Maxima çıktı.
Lumos mu?
Bak ilk elediğin ışık çıktı.
Evet, ilk eledim.
Işık çıkartıyorlar demiştin.
Hayır, ilk eledim değil. Evet ilk eledim. İkincisini diğerine.
Evet, o zaman diğer soru. Şimdi <laughs> 7 veya 8.
Tamam diye böyle yapıyor. <laughs>
soruya geçiyorum.
Tamam, ben sonra buralara bir yerlere koyarım.
Azkaban Tutsağı filminde hangi rock grubunun hangi solisti çatlak kazanda çayını sihirle karıştıran minyatür büyücü figürüdür? Bu ne ya?
Ben de şu an şok oldum. Ay uzun zamandır Harry Potter izlemiyordum.
Pulpton Jarvis Choker, The Happy de değil. Mondays Ten Shane Raider. Bu nasıl isimler arkadaşlar ya?
Bir dakika, ben okuyabilir miyim?
Bakın daha işaretlemedim, göstereyim. Al.
Popton James Joker.
Bak buradan Harry Potter'a sesleniyorum.
Joker.
Şu isimleri düzgün koyun.
The Happy Money the Sun Rider.
Bu isimleri düzgün koyun.
Evet, Harry Potter'da bundan sonra film çıkartacaklardı, koyacaklardı. The Star Assistant Brown, Primo Scream the Bobby.
Lütfen düzgün koyun.
Ay ben Bobby demek istiyorum.
Ver bana. İşaretleme, ver.
Bir dakika. Primo Scream the Bobby, Pie.
Ver bana.
Ben Bobby demek istiyorum.
Bobby hangisi?
Kafada. En alttaki.
En alttaki işaretliyoruz.
Kafadan sallıyorum.
Yanlış.
Ne?
The Stone Roasted Blonde Brown. Blonde Brown yalnız.
Abi ben bunu bilmiyordum.
Neyse
Tokamı kaybettim. <laughs>
sen zaten bunun işaretlenmiş halinde bir yerleri koyarsın.
Evet.
Evet, şimdi sıra diğer soru.
Tokamı buldum.
Harry Potter ve Ateş Kadehi filminde Cedric Diggory'yi ilk gördüğümüzde ne yapmaktadır?
Cedric Diggory.
Gün ışığında parlamaktadır, hava cisimlenmektedir, havada cisimlenmektedir, süpürgesinden atlamaktadır, bir ağaçtan atlamaktadır.
Ha?
<laughs> Bakın işaretlemiyorum.
Bakabilir miyim? Dur. Filmden Cedric Diggory ilk gördüğünüzde diyor. Aa, ben bunu da bilmiyorum. <laughs>
Ver ver, işaretleme.
Bir dakika.
Hayır.
Aa, ya en yakın süpürgesine atlamaktadır geliyor. Ama bunu bilmiyorum. Hangisi?
İşaretliyorum süpürgesinden atlama.
Evet, işaretle.
Yanlış.
Ya ne?
Bir ağaçtan atlamaktadır.
Cedric bir ağaçtan mı atlıyordu? Ateş Kadehi'ni ben çok izlemedim ki. Ben birinci bölümü de son bölümlere hakimim.
O zaman diğer soruya geçiyoruz.
Geçelim.
Şimdi diğer sorumuz David Tennant tarafından canlandırılan Barty Crouch hangi tipik yüz mimiğinden tanınmaktadır? Burnunu kırıştırmasından, aralıklı olarak göz kırpmasından, kulağını oynatmasından, dilini dışarı çıkartmasından.
Biliyorum. Dilini dışarı çıkartmasından ben bunu çok iyi biliyorum.
Drink, doğru. O zaman diğer soru. Şimdi diğer soruya geçtik. Harry Potter ve Zümrüdü Anka Yoldaşlığı filminde Tonks'u ilk gördüğümüz sahnede Tonks'un saçları ne renkti?
Şık.
Pembe, mor, mavi, kırmızı.
Pembe ile mor arasında kaldım. Abi
Ben olsam saçımı mor yapardım çünkü en sevdiğim renk.
mor diyorum. Abi benim saçım da mordu bir aralar. Ben mor diyorum.
Evet, işaretliyorum. Yes, mormuş.
Alkış.
Şak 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 şak. <laughs>
Ya. Şak şak şak. Ay aklıma geldi. <laughs> Evet, hızlanalım.
Şimdi diğer 5. film itibarıyla gördüğümüz Bellatrix Lestrange'ın karakterini kim canlandırılmıştır?
Bellatrix. Bellatrix. Ne?
Michael Flatley, Helena Bonham Carter, Kelly MacDonald, Helen <laughs> McCarthy.
McDonald's. Helena.
Helena, Selena, Selena.
Helena, evet.
<laughs>
Aklıma ben Helena'yı duyunca hep aklıma Selena geliyor.
İşaretliyorum. Doğru. Ya işte kaç soru yanlış bildin şu ana kadar?
Bilmiyorum, en sonunda gösterir ki hadi çabuk ilerleyelim.
Evet, diğerine. Harry Potter ve Melez Prens filminin başında hangi Londra köprüsü havaya uçmaktadır?
Londra Köprüsü uçuyor dermişim.
<laughs>
Hı.
Şıkları okuyalım. Blackfriars Köprüsü, Westminster Köprüsü, London Köprüsü, Millennium Köprüsü.
Millennium Köprüsü. <laughs> Dur. Ben bunu bilmiyorum. Ay bilmiyorum. Millennium Köprüsü.
Emin misin?
Evet.
İşaretliyorum. Doğru.
Ya! <laughs>
Ha işte sen bu kadar mı sallar ya?
Abi herhalde ben artık sınavlara girerken sallayarak gireceğim.
<laughs> O zaman diğer soruya geçiyoruz.
Haydi.
Doğru dostum. O zaman diğer soruya geçiyoruz.
Bilmiyorum.
6. filmdeki ders esnasında Slughorn Ron Weasley'e yanlışlıkla ne diye seslenmiştir?
Yok, Işıkları oku.
He. Westerly, Wellsby, Wallenby ve Willoughby. Vallahi hepsinin sonunda BY var. Ama bir tanesinde LY var.
Weasley'e Wallabee.
Emin misin?
Evet.
İşaretliyorum bak.
Evet.
Bak işaretliyorum.
Evet.
Bak sonra 80 alırsın.
Ya hadi. <laughs>
<laughs> İşaretledim.
Doğru. Doğru. Doğru.
Doğru.
Ha, Wannabe deyince aklıma Bumblebee geliyor.
Wannabe geliyor benim aklıma. İki tane Wannabe diye şarkı var. Bir İngiliz bir de K-pop'ta.
Benim aklıma direkt Transformers'ta Bumblebee geliyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam. Hadi diğer soruya geçelim.
Tamam. Evet.
Şimdi diğer soruya geçiyoruz. Harry Potter ve Ölüm Yadigarları'nın ilk filminde Harry ve Hermione'nin çadırda dans ettiği Nick Cave şarkısı hangisidir? A Children, Into My Arms, Jewel Street, We Know What Are.
Ben bu şarkıyı da dinliyorum. O Children.
İşaretliyorum bak.
Hı hı.
Doğru.
Yani. Haydi diğer soruya geçelim.
Hadi geçelim. Harry Potter ve Ölüm Yadigarları'nın ilk filminde üç kardeşin hikayesini hangi Potter oyuncusu seslendirmektedir?
Üç kardeş hikayesini çok seviyorum.
Daniel Radcliffe, Rhys Ifans, Emma Watson, Rupert Grint.
Emma Watson.
Emin misin?
Evet. Emma Watson seslendiriyor.
Doğru.
Tabii ki.
Şimdi kaç soru kalmış? 3 soru kalmış. Hemen o zaman onları da cevaplıyorum.
Onlar da cevaplayalım.
O zaman diğer soru. Şimdi diğer soruya geçtim. Okuyorum. Harry Potter ve Ölüm Yadigarları'nın ikinci filminde Dumbledore'un kız kardeşi Ariana'nın portresinde Albus ve Alford hangi renk giysi giymektedir?
Arayalım. Şıklar.
Kırmızı, yeşil, sarı, mavi.
<laughs> Error. Mavi diyorum. Kafadan sallıyorum. Mavi mi?
Doğru. Sen bundan sonra sınavlarda salla abi.
No. Bence de. Hadi diğer soru.
<laughs> Hogwarts Savaşı'nda doruk yaptığı anlarda Neville kimin için delirdiğini söylemektedir?
Neville.
Luna Lovegood, Padma Patil, Lavender Brown, Profesör McGonagall.
Profesör McGonagall'a demiyor. İlk şık Luna mıydı? Luna diyorum ben.
Emin misin bak, işaretliyorum.
Yok değilim. İşaretle kız. <laughs>
Doğru.
Oh my god. Yeah. Hadi.
Çak. <laughs> Şimdi son soru.
Son soruya geldi, korkuyorum.
Son filmin final repliği hangisidir? Kesinlikle, tamam, gerçekten hazırım.
Hazırım.
Emin misin bak? Sana zoomlarım bak yanlış olursa.
Kesinlikle.
Yanlış olursa sana zoomlarım.
Tamam, hazırım.
Doğruymuş. Olsun yine de zoomlayalım. Gül.
<laughs> Tamam, zoomlama artık, istemiyorum.
Evet, bitti.
Ve kaç doğrum kaç yanlışım var bunu hesaplayıp gelelim. 3 yanlışla kapatıyorum.
<laughs>
Ay demek ki 20 soru varmış. 20'de 13 yaptım.
İyi. 13 mü?
Pardon.
13 ne alaka? 17. Ama matematiğin ne kadar güzel ya.
Hayır. Matematik öğretmenime selamlar. Harezmiciyim.
<laughs> Ben neden el sallıyorsam. Evet, bu videomuz bu kadardı.
Sen mi kapatacaksın? Benim kanalımın girişini sen kapat.
<laughs> Girişini ben kapatacağım.
Ay. Girişini sen kapat hadi.
Ece ablamın Türkçe öğretmenine de buradan.
<laughs> Türkçe öğretmenime saygılarım var. Canım Duygu hocam.
<laughs> Kapat hadi.
<laughs> Gözüme bir şey kaçtı, kapatın. Evet. O lafı söyleme Yasemin.
<laughs> Tamam hadi.
Canlı yayınımda bana ikide bir laf sokup durdu da o yüzden ona bir şey demiyorum. Beni, ben.
Ve beni.
Yok, Yasemin'i izlemediniz. Beni izlediniz. Sadece Yasemin sesini dinlediniz. <laughs>
Ya işte o mükemmel sesimi dinlediniz.
Keşke dinlemeseydiniz.
Aa!
Size bu acıyı çektirdiğim için özür dilerim arkadaşlar.
Benim kanalımda şuralarda bulabilirsiniz.
Tamam ben söyleyeceğim ama bak sen reklamını verdiğin için ben söylemeyeceğim. Paramı alabilir miyim reklamını verdin?
Hayır. Burger King'in reklamını yapıyoruz burada.
Burger King demedim. <laughs> Ben orada bir kere burger.
Ben burger diyorum. Bana ne?
Hamburger. Bir dilci olarak söylüyorum. Hamburger.
Hamburger.
Durdurmanı bekliyorum biliyor musun? Durduracaktım. Durdurdun mu?
Hayır, açtım.
Sen ne ara durdurdun?
<laughs> Durdurdum, açtım.
Ha? <laughs>
Error. Dın dın dın.
Error 404 falan. <laughs>
Bu videoda
Zoom yapılınca anda.
neyse, tamam.
Yapma.
Kes kes kes.
Kes be. Zoom yapmadın değil mi? Bak videomu eder ederse sen videonu eder ederim.
Yok, yapmadım. Yapmadım.
Tamam kapatıyorum. Bitti artık, hoşça kalın, gidebilirsiniz. <laughs>
Bye bye.
Bye bye. <laughs>
Kendinize iyi bakın, dışarı çıkmayın ona göre.
Ya ben diyecektim.
Tamam hadi buraları kesersin hadi.
<laughs> Kesmeyeceğim.
<laughs>
İnadına kesmeyeceğim. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Arkamdan beni tekrarlıyor Allah. <laughs> Bana zaman ayırdığınız ve bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Karantinada evet sıkılıyoruz ve Dikkatimi dağıtıyor. <laughs> Karantinada sıkılırken kesinlikle saçınızı kesmeye kalkmayın. Ben saçımı kestim ve pişman oldum. Bak bunu dile getirmeseydim ölürdüm. Gözüm açık giderdi.
Bak saçını göster, saçını göster.
Saçımı kestim.
Saçı şu an daha kısa. Diğer videolardan bakabilirsiniz.
Evet. Şurada falan da ve saçım şu an burada.
Kendi kesti.
Gittim kestim ve pişmanım. Kestiğim için pişmanım.
Kesmeyin arkadaşlar. Yapmayın böyle şeyler.
Evet.
Gerek yok.
Gidin kuaföre kestirin de kendiniz de kesmeyin.
Ama kuaförler kapalı.
Evet.
O zaman karantinadan sonra kestirin kestirecekseniz.
Evet. <laughs> Ama canım sıkıldı diye kestirmeyin. Evet, tekrardan dediğim gibi beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Evden dışarıya çıkmayın. Ellerinizi yıkamayı, dezenfekte etmeyi ve kolonya da sürmeyi unutmayın. Yasemin'in kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Sonlara doğru onun kanalına da koyarım ya da buraya ya da buraya.
Bir de <laughs> şuralara, şuralar.
<laughs> Şuralara.
Ha ne taraf oluyor?
<laughs>
Bu taraf oluyor.
Bu taraf mı?
Evet, bu taraf.
Bu tarafa o kanalımın linkini de koyabilirsem koyarım. Kendinize iyi bakın. Ellerinizi yıkamayı unutmayın. Hoşçakalın.
<laughs>